Straforduvar.com'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlere ince tuğla modellerimizi tanıtmak istiyorum. Ürünümüz sık dokulu. Taşlar hiza olarak birbirine çok yakın ve çok fazla ince tuğlamız. Bu ürünümüzün 12'den fazla çeşidi var. Zaten katalog bilgileri sizinle paylaşılacaktır. Ürünlerimiz iç ve dış cephe ürünleridir. Yağmur, dolu, kar hiçbir şekilde geçirmez. İç ve dış cephelerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz. 1 metre uzunluk, yükseklik 50 santim, 2 santim kalınlığında. Ürünlerimiz 35 tanesi bir sert bir strafordan oluşmakta. Değindiğim gibi rütubeti, nemi tamamen keser. 3 boyutlu gerçek doğal taş yüzeyine sahip. Türkiye'nin her yerine ambar veyahut kargoyla gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Keyifli alışverişler diliyorum. Arkadaşımız biraz yakınlaşırsa ürün dokusunu daha yakından görebilirsiniz. Yeni trend modeller arkadaşlar, gri tonunda, kahve tonunda.